Coming for the top, this is a mutiny.
Goodbye. Ay. Ay, hesaba döndük sonunda ya. Ya abi eski hesap hani amaçsızdım biliyor musun?
Güzel oldu ya.
<laughs> Bir amacım yoktu ya. O hesapla oynarken.
Bir de desenlere alıştın ya, o biraz yordu değil mi?
Tabii ya. O Apollo bir tehdit var orada.
O ne lan?
Dikkat et.
Nasıl bir tehdit?
Yıkılabilirsin. Bilmiyorum ben de valla bot, botçu olması lazım ama.
İlk defa yıkılmayız kanka ya. Hayallerimiz. Öyle bot mu atıyor ya? O bot değildi bence. Adam gel gel yaptı.
Hmm. Botçuk ya baksana. Orijinal.
Bu kar doksan sekiz kimse almıyor mu?
Oha! Red Zone çarptı bota. Red Zone değil miydi yoksa?
Bak bir tane daha var.
Memo sen mi vurdun?
Kanka ben vurdum onu.
Ben Red Zone'a düştü zannettim ha. Ha! Lan! Ha Red Zone aldı kilimi. Ya verdi. <laughs>
<laughs> Neler yaşa?
Yani görüyorsun yani, dedi ki mermi harcama ben hallediyorum yani, oyun bunu yapıyor. Ben dedim ki Red Zone'a gidecek herhalde kilim ya.
E peki ne oldu, sana mı geldi?
Nasıl kanki?
Sana mı geldi? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ha bana geldi, bana geldi.
Şurada bak kanka.
Yok seni vurmadı ya. Lan niye seçmiyorsun?
Kılıçı baygın.
Dışarıdakini vurdun değil mi?
Şurada var, şurada var, dikkat.
Geçiyorum, sen de vuruyorsun adamı. Ya da ben vurayım.
Helal.
Skull var.
Geldi.
Alt katta abi.
Oo yirmi kişi geliyor. O tek mi ya? E, beyler ona geçiş olacak ha. Kanka. Yunus şuradaki adam var ya.
Kanka.
Helal.
Ee, bombam var abi.
O bombayı kim attı Allah rızası için ya? Vay Memo tavalıyor, güzel. Hoşuma gitti.
Bir değildi bu arada.
Çatıya mı çıktı o yoksa bekliyor mu acaba?
Belki.
Bekliyor gibi. Bekliyor gibi.
Geldim Ersin. Uzi'si var onun ha.
Uzi mi?
Uzi atıyordu adam.
Hmm. Kanka bu neredeydi?
<laughs> Öylesinden ses gelince sıktım ama yani.
Buradaydı abi.
Herkes de buraya baktı.
Lan nereden ateş ediyordu?
Ama burada bir yerdeydi.
Bizi... <laughs>
Kanka ben önden gidiyorum.
Ha bu deli pusu aynen.
Yatmış olabilir.
Apollo senin tarafta bir yerde bu galiba. Aa, Toki sıkıyordu.
Olabilir.
M dört var burada.
Dışarı çıkmış.
Tokyo öldürmüş olabilir mi peki?
Belki. Bana kill geldi de.
Sonuncu olabilirdi.
Bana kill geldi ha. Vurdular, öldü, tamam ölmüş ölmüş. Tamam.
Toki şurada.
Bu Toki'ye doğru kaçıyor. Goodbye. O da öldü.
Helal. Sonuncu.
M dört işaretliyorum.
Almıyorum.
Ha, neden?
Tamam.
Ben de var.
Double yapardım kanka.
sekiz x isteyen var mı?
Yok ya. O custom'larda iyi oluyor da.
Alırım. <laughs> Geçen ne öyle yet bir baktım şeye bir YouTube'a falan yetmiş yedi kill yazıyor dedim.
Bırakıyorum. sekiz x.
Ne oluyor öyle ya?
Eyvallah kardeşim yani. Yapacak bir şey yok ya, biliyor musun? Vuruyorsun. yetmiş yedi oluyor ya.
sekiz x.
Kanka bir de win alsak. O
Daha.
bu saatte botçuk olamaz herhalde ha?
Ya.
Olurmuş.
Aa, uçak nereye gidiyor?
Takipteyim. Oo, nerede?
Aha fişek.
Oo, iki tane.
Oha iki tane.
Ya kardeşim benim.
Yok mu üç?
Fury evim o.
Galiba abi.
Çok
Kanka A V M M K diyorum. Hadi bak.
Evet, sağlam bir yere almadan atmazlar o şeyi.
Da alan aynen ucunda bak şeyin.
kırmızıya kafa atalım mı direkt?
Evlere.
Kırmızı eve bir kafa atacağım.
Atalım. Bence de, bence de. Aa biraz.
Drop orada değil mi?
Bunlar buraya atmış bu arada fişeği. Kanka Uaz burada.
Let's go.
Kapı açık böyle.
O baygın.
Helal.
Aa, takım arkadaşı şeyde.
Yakın mı?
Hangarda mı abi?
Hangarın girişinde.
Ev dolu mu?
Zannetmiyorum. Bu tek.
Evi oynasak aslında daha iyi yer alırız ha.
Kanka bomba atıyormuş gibi yapsan oraya ya. Şurada bak. Bir bomba at ya da gerçekten at. Heh, tamam.
Yallah lobi.
İki fişek ha.
Sen öyle.
Kill geldi.
Ben açık veriyorum. Varsa çıkar şimdi. Yokmuş.
Baygının killini aldım.
Groza.
Var mı?
Bayıldı diye biliyorum ya Ersin abi. Bir şey dedim ya.
Temiz gibi ama.
İkinci nereye düştü ya? <laughs> Herkesin derdi başka şu an.
<laughs> Ha bir drop daha alacaktı.
<laughs> Arkadaşlar. Memo dur Memo. Memo dur Memo.
Ha şurada. Hadi bak.
Adam. Aha burada burada.
Yılın, yılın güdümlüsü gitti ona. Helal.
Ee, kanka ben tek attım, A V M'yi bırakabilirim bu arada.
A V M çıktı yine. Ulan zalım. Nerede? Habire A V M çıkarıyorsun ha.
A V M M K dedim. Bak harbiden M K'da çıktı bu arada. Önümüzde de M K var.
<laughs>
Arada benim şarjör de hızladı da.
Ha o
Ee,
İyi.
yapar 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 o yapar.
Fena fena.
O yapar. Sen nasıl A V M çıkarıyorsun? Şu loot'a da sen baksana keşke ya. Ben oradan bir şey çıkaramadım.
kankacım buyur.
Hain seni. Yok yok kanki kullan ya. Ben kullandım zaten. Ben aracı alıp geliyorum. Vay be.
M K var değil mi Yunus öbüründe de bak
Özel bir güç herhalde.
Evet evet Groza M K var.
hatırlarsın. M K A V M al demiştim yani. Neyse.
Özel bir güç mü bu? Nasıl bir şey?
<chuckles> Ben, ben de içeride tanıdıkları var abi.
Hislerimizde yanılmıyoruz kardeşim ya. Hemen şuradan kodluyorum. Bir A V M daha.
Kanka e, link var mı peki?
Tamam yazdım. Ee, bir ara paylaşayım kanka. Dolu mu ev?
Dolu. Takla atma takla atma. Zalım. Tamam.
Ha gayret.
Sakin olun beyler.
Helal.
Şuradan içeri. Goodbye. Abi adam öldü de.
Tamam.
Bir tane bomba bıraktım şu pencerenin kenarına. Bilerek. Güzel duruyor. Çatı mı? Şurayı deneyeceğim de.
Yok abi içerideler galiba.
Görüş yok. Göremedim daha.
Ha, ufaktan bir sisleyeyim de ben orayı. O da sizi göremesin.
Kapatmışlar abi bu arada.
Yol merdiven kapalı mıymış?
Evet evet. Araç çekmişler.
Şuradan girer mi? Girmezse Mehmet'e gider bomba. Uf.
<chuckles>
<laughs> İki baygın kanka.
İki baygın. Nerede acaba? Şuraya sürünebilir mi?
Küçük odaya atmıştım.
Araç patlamamış.
Aha yaktı.
Evet.
Bir. Birin ikili geldi.
Ha, önümüzde biri.
Vah! Ha baygın mı bu? <laughs> Lan korktum ya.
Baygın abi.
Küçük oda yanıyor. Orada olamaz.
Abi.
Lan takıldım.
İğne deliğinden geçti yalnız ha bomba.
Burada bir yerde.
Aracı tam patlatmamışlar. <laughs>
Nerede? Yok.
Yukarıda yatıyor olabilir mi? Yok.
Kan sayı buymuş ya.
E neresi kaldı?
Kusura bakma yani, bu kadar kill var kardeşim. İki tane baygın yapmışsın zaten. Zalım seni.
Yani neyse. <laughs> Burayı beğendim. Hoşuma gitti.
Neler varmış? O güdümleri geri aldık. Üç güdümlü tamam. Bu ne şimdi?
Yalnız şu camdan geçmesi var ya çok seksen Mehmet. O ne?
Hangisi?
Arabanın yanındayken patlatacaktım ama neyse.
Ben bir kere patlattım Ersin.
Aa burası doludur değil mi? Bir A V M.
Sanki boş gibi abi.
Evet.
Kapılar falan açık değil.
Şu tepede sanki bir şeyler görüyor gibi oldum ama emin olamadım ya. Bu bahaneyle Ersin'i evden uzaklaştırdım arkadaşlar. Açık alan olacağız. Aa evet evet.
Aynen.
Bak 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 yatıyor.
Kanka bir tane daha dene.
Toprağın içinde.
Ay body shot.
Tamam. Yok ki ya.
Ya hak!
Havada vurdum.
Uy.
<laughs>
Havada vurdum abi,
<laughs>
Haydi oradan.
çocuk yok mu?
Abi helal, o nasıl bir mevzuydu ya? Hoşuma gitti bak.
Bak bak.
Bunlar aradığım hareketler.
Kanka ee, yakıt var mı?
Nasıl ya? Ya
Var var bastım.
gel.
Hadi bakalım.
Kanka bak Memo bir gelsen yer değişelim. Koltuktan ötürü vuramıyorum ya.
Ya koltuk.
<laughs>
Biraz önce ben arkada değil miydim ya?
<laughs> Değildi.
Bilmiyorum ki.
Ha.
Aha drop var. Drop'ta biri olabilir ha.
Hmm. Kask yelek.
Kankacığım bir A V M'de sen çeker misin?
Emin misin?
Yani biraz böyle yüzde elli yüzde elli oldu ama bir dene istiyorsan.
Yok. Ya bitirdin ya.
Tamam, para iadesi istiyorum. Yazdım şu an. Tamam.
Bitirdin ya. M yirmi dörde kaldık. Bu şekilde arabada uçup böyle e, hocamızın bir vuruşu var ya. O çok fena. Bir gün öyle bir vuruş atmak istiyorum.
Abi şu evlerde nasıl kimse yok bu arada? Aa koşuyor.
Aha. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Burada burada. Zıplama yok kardeşim, zıplama yok. Ya. Kardeşim zıplama yok ama ya.
Bittiler.
Aa bitti mi şurası?
Aynen. Yalnız biri arabayla filan kill filan diyordu.
Evet abi.
Memo'cum tekniğini iyi ama biraz geliştirmen lazım.
Hemen atladım ben.
Bak biraz geliştirmen lazım.
Al, bırakıyorum ya. Sen al diye ben şey yapıyorum.
Gördün A V M'yi. <laughs> Tamam tamam.
Video çıksın diye.
Aha.
<laughs>
Video yok ki, Ersin tembihledi beni, yasakmış.
Allah
Kayıt
Video yasak ya.
Allah.
alma dedi.
Şey var sadece e, Valorant'ta var video çekimi.
<laughs> O da bir versus bir.
<laughs> dört ve dört. Aracı uçuracağım ona göre yine. Keşke aracı uçurma taktiği olsa, böyle bir tuşa basacağız mesela uçacak.
Kanka. Sezon sekiz miydi neydi? Basıyorlardı uçuyorlardı kanka.
Aa aynen ha. Sezon sekize dönmek lazım onun için de ya. Konuş.
Asla. Aman aman aman. Kurban oldum Allah'ım. Aman aman aman. Puh, puh. Öyle bir şey olmasın. İstemiyorum.
Telif.
Evet, neredesiniz?
Araç var abi orada. Bir tane burada.
Burada bir adam.
Info. Evin içinde mi?
Nerede?
Evet, eve geçti şu an.
Ufak yere mi?
Buradaki eve geçti.
Oo, okey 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 okey.
Çıktı. Yok, vuramayacağım M dörtle. Yani zıplayınca daha zor ya.
Body.
Harbiden.
Arkadan sıktı abi, göremedim.
Arka dedin senin taraf.
Evet evet. Şu yüz tarafı falan.
O ne yapıyor? Sis atıyor.
E bunlar ayrı ayrı mı o zaman?
Yok.
Şuraya çıkıyor. Şurada. Abi bir, bir arkadan farklı olabilir.
Ben göremedim. Ağaca doğru bakıyorum ama.
Hadi.
Demet yedi ya, arkaya kaçmıştır.
<laughs> Ersin aşağıda herkes ekmeğin peşinde.
Hadi.
<laughs> Yok göstermiyor.
Headshot yedim. Beyler üç var galiba burada.
Herkes ekmeğinde.
üç var.
Herkes kendi ekmeği. Tamam abi, dördüncüsü burada.
Bir ağaçtan çıkacak. Ah.
Koşuyor bak alan dışı.
Helal.
E.
Onlar kaldı abi.
Alandalar bu arada.
Aracımız var. Kapatabiliriz. Baygına.
Evdeler mi hala kanka?
Aynen. A V M ha.
Severiz. Kas güçlü kanka.
Zalımsın.
Aa, ağaçta abi biri.
Ya bir tanesi ağaç.
Abi, evet.
Evet evet ağaçtaydı da.
Hala orada abi bu arada.
Kanka aldın onu.
Olabilir.
Aldım kankacığım.
Helal.
Yerdekini aldın değil mi sen?
Aynen.
Tek
Ya! Ya nasıl benim vuruş gitmiyor ya? Çıldıracağım. Heh, Yunus beni oraya götürsene, bir tane güdümlü atayım ya.
Gitmez kanka. Hani Memo video falan deyince biraz vurayım dedim.
gidelim abi.
<laughs> Yunus sağda kimse yok değil mi?
Yok abi yok, o bayıldı.
Tamam. Goodbye. <laughs>
Hadi bakayım. Helal.
Ay. A V M olmayınca işte.
Bu ne lan?
Evet, bir kademe daha atlattım. yüz yedi. Abi puan azalıyor ha. Bu ne ya?
Apollo iyi.
yüz yedi ne abi?